Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Avengers beş çıkar mı ile ilgili konuşacağız. Filmde Deadpool, Wolverine ve e, Taskmaster, sonra She, Black Panther, başka ne diyeyim, Storm falan olacak arkadaşlar. T'Challa da olacak. Ve arkadaşlar e, T'Challa prens olmuştu ve She, She Black Panther'de ise o da bir prenses olmuştu She, e, Wakanda'nın. Ve arkadaşlar filmde She-Hulk da olacak. Hulk da normal Hulk da olacak. Black Widow'un değişik bir versiyonunu göreceğiz. Herkes olacak arkadaşlar. Iron Man bile zombi halini bile göreceğiz. Ve What If ile bir bağlantısı olacak bu filmin. Arkadaşlar ben size böyle söyleyeyim çünkü e, Avengers beş yani bu sefer çıkma ihtimali e, oldu artık. Ben de çıkar diyorum. sekiz ay önce hiç çıkmaz diyordum. Şimdi çıkar diyorum arkadaşlar. yüzde yüz çıkacak diye düşünüyorum. Ya çıkacak da açıklaması da geldi ve arkadaşlar iki bin yirmi ikide mi çıkar, iki bin yirmi üçte mi çıkar, iki bin yani e, yirmi gün sonra mı çıkar bilemiyoruz. yirmi gün sonra iki bin yirmi bir, yirmi gün sonra mı çıkar? E, artık bilmiyoruz çünkü korona var. Korona olduğu için de e, zamanı belirsiz. Ve filmde e, bir tane ama bir tane Star Wars karakteri görmemiz e, olanaklıyım. Olanak, evet, ihtimali varmış işte arkadaşlar. Şimdi Deadpool olacak. Deadpool'un She Deadpool'u göreceğiz. Sonra Loki olacak. She Loki göreceğiz. Yani herkesin bir kadın versiyonunu göreceğiz arkadaşlar. Kaptan Amerika'nın da öyle. The Falcon'un da öyle. Arkadaşlar filmde çok güzel olacak. Ve yine e, film game'li bir şey olacak. Yani oyun. Oyunun sonuydu geçen e, Avengers dörtte. Bu sefer de sonlu bir şey pardon. Sonlu bir şey olacak bu sefer. Ya, film iyicene uçacak arkadaşlar. Yani harika bir şey olacak. üç tane Örümcek Adam tekrar ol yani bu sefer olacak daha doğrusu. üç tane Örümcek Adam olacak. Doctor Strange olacak. E, Vision olacak. Wanda olacak. Herkes var arkadaşlar. Bütün Marvel toplanıyor. Eternals olacak. Videosunu çekmiştim. Video sonuna geldik. Kanala like abone olmayı unutmayın. Bay bay.